Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Katılım Bankası mobil şifre nasıl alınır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Bankacılıkta yeni nesil Katılım Mobil. Katılım Mobil için şifre almak oldukça kolay. Katılım Bankası'nın eğer internet şubesi şifreniz varsa aynı şifreyle giriş yapabilirsiniz. İnternet şifremi unuttum veya şifre al butonunu tıkladıktan sonra aynı işlemleri mobil uygulamadan da yapabilirsiniz. Web siteden de yapabilirsiniz. Banka kartı numarası, kart şifresi, kart vadesi veya kartım yok seçeneğini tıklayarak gerekli işlemleri geçip siz de şifrenizi alabilirsiniz. Kartım yok diyorsanız T C kimlik numarası, G S M No ve güvenlik kodunu girdikten sonra devam butonuna basıyorsunuz. Ardından S M S doğrulaması gibi olayları geçtikten sonra size bir e, şey geliyor, yani ekran geliyor. O ekranda istediğiniz şifre yazıp o tek şifreyle hem ziraat katılım, internet bankacılığı hem de mobil bankacılık uygulamasını kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.